Şunda bile hani suçlayıcı ifadeler kullanmak çok hani çok tuhaf geliyor bana.
Ne oldu gene ya? Neymiş? Ne oldu gene?
Gerçekten buradan bile hani biz kavga etmeyi,
Ne oldu fiyatları sen mi koydun?
sıkıntı yaratmaya bayılan insanlarız. Beşiktaş Fenerbahçe maçı en ucuz 115 TL'ydi. Bunu niye diyemediniz?
<laughs> Niye demeyelim kardeşim? Getir hepsini diyelim.
Ya bu başka bir şey. Yani burada şampiyonluk yolunda giden bu başka bir şey.
Ya gişe hasılatı. Bak ben bugün
Diyememek değil. Dedim işte mesela. O zaman da pahalıymış. Keşke 20 liraya oynansaydı.
önemli bir İstanbul kulübünün yöneticisiyle görüştüm. Ya gişe hasılatından falan kulüplerin bir şey kazandığı yok abi.
Evet. Sevgili seyirciler, Galatasaray
Esas olay bu Katarlıların verdiği para. Katarlılar dese ki ya biz gidiyoruz. Türk futbolu batar ya. Sen ne diyorsun?
batar tabii.
Batar abi. Türk futbolu falan kalmaz ya. Yok başka hiçbir yerin düzenli gelir yok. Statlar boş boş duruyor Ertem. Statlar mesela yazın ne işe yarıyor statlar? Lan statların hiçbirinde ne AVM var ne bir şey var. Yani ölü, ölü. Bunu devletin de kabahati var. Açık söylüyorum.
Tabii ya.
Gençlik Spor Bakanlığı yapıyor abi. Oh para gömüldü. Onun içinde ya şu Beşiktaş stadında bile yapıldı. Ya güzel güzel o dükkanlar koy, mükkanlar koy. Beşiktaş stadı kendi kendini döndürsün bir tane şey
Ya şimdi yani
Ya tıraşı yanlış
konmuş.
Anadolu'da da bile statlar yapılıyorlar.
yazmışsın. Yanlış yazmışsın.
Ha, duruyor.
Arada Ö olacakmış.
30 veya 2000 kişi gidiyor maça.
Yanlış yere gidiyor.
Duruyor abi. Ve statlar yaşayan yerler değil abi.
Buranın
Tıraş. Evet.
Ne oluyor abi?
Sevgili seyirciler, Sayın Başkan Dursun Özbek'in bir şikayeti var.
Bitmiş abi.
Ama Sayın Başkan Aziz Yıldırım da niye Beşiktaş maçlarını pazartesi oynamıyor demişti. Dursun Başkan niye pazartesi oynanıyor diyor. Ligde bir kaos var şu anda. Sayın Başkan'ın açıklaması ve Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasını bir ekrana getirelim. Bu konu son derece önemli. Yorumcularımız ne diyecekler bir görelim bakalım. Pazartesinin derbiye faydası mı, zararı mı? İki takıma zararı mı, faydası mı olur? Seyirciler açısından ne düşünüyorlar bir görelim bakalım.
Bugün değerli 3 kulübümüz Avrupa Ligi'nde 3 tane maç oynuyor.
Many strange things are. Today, for example, three teams from Turkey European League games.
Maçlarına bakın. Deplasmanda oynuyorlar hem de.
They are playing away games.
Hem de deplasmanda oynuyorlar.
They are playing away, all away games.
Dönüp geliyorlar, pazar günü maç oynuyorlar.
They will come back and they will play on Sunday.
Yahu el insaf. El insaf. Bir derbiyi pazartesiye almak ne kadar futbolla ilgilenen kişilerin, ne kadar futbol camiasında binlerce telefon alıyoruz yurt dışından.
How you can put a derby on Monday? Can you put a derby on Saturday or Sunday?
Bu kadar önemli bir derbi, bu kadar yani taraftarın bir araya geleceği, çok şenlikli, çok güzel, çok çekişmeli olacak bir maçı bu tip hareketlerle yer alıyorlar.
Supporters will come, supporters, and you make it on Monday.
Then you are damaged.
Şimdi soruyorum size ya. Şimdi bakın bugün diğer takımlar maç oynuyor. Avrupa Ligi'nde oynuyorlar.
You understood your question or you want to No, the observations about when you came up the difference.
Niye maçları pazartesine almıyorsunuz lig maçlarını? Hepsi pazar günü oynuyor. Eğer aradaki zaman dilimi o kadar önemliyse ki Galatasaray geçmişte çok daha kısa sürelerde maç oynamıştır Avrupa kupalarında. Eğer o önemliyse o zaman bu haftada ilgili maçları pazartesi oynatman lazımdı. Niye oynatmıyorsun? Buradan ileriye daha bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü kelimeler kendi akışında gittiği zaman başka şeyler söylemeye gerek gösteriyor. Söylemeyeceğim.
Ya Sayın Dursun Özbek'i çok iyi tanıyorum. İyi de bir dostumdur. Ama şunu söylemek istiyorum. Onun da etrafında herhalde bir baskı kurmuşlar. Bunları söyleyin, söyleyin, söyleyin diye. Başkanlara genelde bunu yapan insanlar oluyor camialarda. Bu bizim konumuz değil. Bunu federasyon tespit etmiş. Federasyon pazartesi oynanmasına karar vermiş. Yani sonuç itibariyle bunun da Galatasaray'a ne gibi zararı var onu da bilemiyorum. Ama bu tür şeylerle, konuşmalarla maçların güzelliğini ve havasını bozmanın hiçbir anlamı yok. Dursun Bey'in de bunu etrafında ve çevresindeki yakında bulunan kişilerin baskısıyla söylediğine inanıyorum. Öyle bir insan değil o çünkü. Yani bu tür şeylere kafasını takmaz o.
Katılıyor musunuz Sinan abi?
Neye?
Baskısıyla,
Tabii yoğun, yoğun bir taraftar baskısı, kulübe gelen telefonlar, mailler.
çevresindekilerin baskısıyla.
Şimdi bakın bunun örnekleri daha önce oldu, olmasa deriz ki olmadı. Ha, Dursun Özbek kendine göre baskılardan dolayı bu konuşmakta haklı. Bu konuşmayı yapabilir. Çünkü derler ki ya başkan niye sessiz kalıyorsun değil. Şimdi düşünelim, şöyle düşünelim. Galatasaray'ın da mesela aynı şekilde Avrupa'da oynamış olsa, Galatasaray'da pazartesi günü böyle bir takvim uygulasalar, derbiyi pazartesi oynayacaksın yani. Galatasaray'da oynamış olsaydı ne olacaktı mesela? Perşembe günü.
Tabii.
Değil mi? Şimdi Fenerbahçe çarşamba oynuyor. Bakın arkadaşlar. Fenerbahçe çarşamba oynuyor. Çarşamba oynayınca Fenerbahçe ne yapıyor? Fenerbahçe'nin maçını pazara koyuyor. Burada en büyük sıkıntıyı kim görüyor biliyor musunuz? Yayıncı kuruluş. Yayıncı kuruluş için bir dezavantaj. Yani bu maç pazar günü oynansa yayıncı kuruluşun çok daha farklı derbi olarak, reklam olarak, bilmem ne olarak falan filan.
%100.
Onun için şimdi Galatasaray'ın da aynı şekilde bak ne diyorum? Kulübün başkanı bu konuşmayı yapmak durumundadır. Ama şimdi Dursun Özbek Avrupa'da oynamış olsaydı Perşembe günü Avrupa maçı oynamış olsaydı pazartesi günü koysalardı ne olurdu Dursun Özbek? Kimse bir şey der mi? Demezdi. Onun için yani bunu federasyon böyle bir takvim uygulamış ve bunun örnekleri var. Geçen sene oynadı 70 bin geldi ya. Olimpiyata.
Doğru.
Olimpiyata Beşiktaş Galatasaray.
14 Aralık mı 15 Aralık mı ne?
Aynen Beşiktaş Galatasaray. Ondan evvel de var. Var, ben de attılar. Ben bunu yani daha önce bunun şeyi vardı diye bana atıldı. Ben bunu araştırdım. O öyle karar verilmiş. Yani bunda ben birçok anormallik görmüyorum. Abi bunun pazarına pazartesine bakmayacaksın ya. Yani şimdi Galatasaray şunu düşünebilirsin. Şimdi Galatasaray dersin ki yurt dışında oynuyor mesela. Yani yurt dışında bir Avrupa oynuyordu da geldi Galatasaray. Mesela Galatasaray'ın maçını işte Pazara koydun. Bunda o konuşabilir. Haklıdır. Yani dersin ki ya sen ama Galatasaray Beşiktaş'ta oynuyor diye düşünmüyorum. Yani yurt dışından geldi, az dinlendi. Hayır, Galatasaray hafta içi top oynamıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Anladın mı? Pazartesi günü çıkacaksın. Aslan gibi hafta içi senin rakibin perşembe günü oynuyor. Yoruluyor. Ayrıca yorulacak. Sakatlığı olacak. Bilmem ne, Allah korusun. Yani her şey olabilir. Adele çekmesi olur. Ödem olur. Bilmem ne olur. Onun için yani Galatasaray bunu sadece Dursun Özbek bunu konuşmuş olmak için konuşmuştur. İnan diyorum. Yani genel alanda şöyle bir şey yapmaz. Bak şimdi. Ya rakibin perşembe oynuyor. Pazara kadar dinlenemez. Dinlenemezse ben bu fırsattan yararlanırım diye düşüncede olduğunu öyle bir adam da değil. Bakın öyle bir niyette hani. Şimdi herkes diyordur. Ha bu oynanmadı mı daha önce? Perşembe oynayan pazar oynadı mı? Perşembe oynayan belki cumartesi akşam da oynamıştır. Ben Galatasaray'ın öyle bir takvimini de biliyorum.
Var var. Evet.
Fatih Terim döneminde çıkarım var. Onun için arkadaşlar yani onda bir sıkıntı yok. Ya şanslar eşit. Beşiktaş biraz daha yorgun çıkacak. Fenerbahçe'nin maçı çarşamba olduğu için ondan dolayı pazar oynattıkları için. Fenerbahçe eğer Avrupa Kupası oynamasaydı, Avrupa Kupası çarşamba oynamasaydı inanıyorum ki bu maç pazar oynanırdı. Yani Fenerbahçe'yi cumartesi oynatırlardı. Bu maç pazar oynanırdı Ertem.
Doğru. Ahmet abi bu şu anlama gelmiyor mu?
Bence Dursun Özbek yerden göğe kadar haklı.
Evet.
Bak yerden göğe kadar. İki nedenden dolayı haklı.
Yani böyle bir yer bir pazartesi oynanmaz.
Biri sportif, biri ekonomik. Şunu kabul edin ki bugün ülke futbolunun, taraftarın aldığı, getirdiği paralara ihtiyacı var. Şimdi bir derbi senede 3 defa oynuyorsun ki 2 tane maç oynuyorsun Galatasaray için. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta. Pazar olsaydı bu stadın full olma ihtimali pazartesine göre çok daha fazlaydı. Bu hasılat kaybı ve dolayısıyla sahada destek kaybıdır. İki, madem profesyonel hayattayız öyle diyorsunuz. Perşembe akşamı oynayan ben Beşiktaşlı, Hapoel'le oynayan Beşiktaş'ı ben pazar karşımda isterim. Daha az dinlensinler. Bir gün çok önemlidir beyler.
Doğru hocam ama ben ya o kadar o...
Bir gün çok önemlidir. Artı çok açık konuşuyorum. Ben hiç lafımı esirgemem. Bunu düzenleyen Futbol Federasyonu Beşiktaş'a kıyak yapmış. Galatasaray'a anti kıyak yapmıştır. Bu kadar basit.
Niye hocam?
Şimdi niye? Niye? Ben şahsen Beşiktaş'ın yolunu açmak isteyen, hani bu aralar Erzurum'da şey var ya, kış olimpiyatları.
He.
Böyle bir spor var. Ne o? Böyle curling.
Curling.
Böyle fırçalıyorlar.
Curling evet. Evet.
Evet, curling.
Niye fırçalıyor onu da bilmiyorum. Açmak için mi? Ne?
Curling.
Ne? Hayır hocam, orayı daha kaygan hale getirmek için.
Mal daha iyi yürüsün diye.
Daha iyi yürüsün diye.
Şu anda Futbol Federasyonu çok kişi curling'de Beşiktaş'ın önünü paspaslıyorlar. Çok açık konuşuyor.
Niye hocam?
Niye? Seviyor.
O görüntüyü bir verseniz
Pazartesi'den bir
Bak
arkadaşlar.
pazartesine verildi diye mi?
kardeşim öyle deme.
Daha önce de geldi pazartesi oynadı,
Ya o daha
Curling görüntüsü istiyorum.
Galatasaray yendi ya.
önceki olayları Sinan, daha önceki olayları hiç gündeme getirme.
Ne alakası var ya? Yendi yani. Ne alakası var ya?
Bak şu anda Perşembe akşamı, bugün Perşembe akşamı ya da geçen hafta Perşembe akşamı UEFA Avrupa Ligi'nde oynayan neredeyse tüm takımlar, Alman, İtalyan, hatta mesela Bilbao falan dün oynadı.
Evet.
Yani cumartesi oynadılar.
Tamam.
Cumartesi, pazar maçlarını bitiriyorlar. Ben şimdi hemen size 5 tane örnek vereyim.
Mönchengladbach oynadı mı? Dün oynadı. Atletico Bilbao oynadı mı? Dün oynadı. Başka UEFA Avrupa Ligi maçları söyleyeyim bana.
Barcelona işte Şampiyonlar Ligi oynadı. 2, 3 dün de lig maçı oynadı bir gün.
Ha. Şimdi bu Beşiktaş'a yapılmış bir kıyaktır.
O zaman geçen sene Galatasaray'a mı kıyak yaptılar?
Bak kardeşim lütfen, ben çünkü geçen seneki ben takvimi hatırlamıyorum.
Galatasaray pazartesi oynadı, Avrupa oynadı diye hafta içi.
Kimin ne maçı, kimin ne maçı vardı, ne olduğu falan hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum hocam.
Ama benim bu olayda maçın pazartesiye kayması teknik olarak da ekonomik olarak Galatasaray'a zarar, teknik olarak dinlenme, tribün desteğinin azalmasıyla Beşiktaş'a çok ciddi bir kıyaktır. O kadar basit.
Bir yorumda bulunabilir miyim?
Tabii.
Müsaade ederseniz.
Tabii ya, ne demek?
Ben şu anda Beşiktaş eğer Galatasaray'ı yenerse...
Bir soru, bir soru, bir soru, ya bir soru ya.
Buyurun.
Osmanlı Spor, Olympiakos gibi çok önemli bir şeyi var, rövanşı var.
Evet.
Nerede maç?
Evet.
Ankara'da.
Ankara'da.
Tamam. Ve Osmanlı'nın bana göre %50 şansı var. O yemişler Olympiakos'u.
Daha fazla. Daha fazla.
Daha fazla.
Kesin kesin kesin.
Tamam. Maç ne gün?
Daha fazla.
Söyleyin. Perşembe gecesi
Perşembe.
Tamam.
Ankara'da.
Evet.
Osmanlı'nın lig maçı ne zaman?
Pazar.
Pazar.
Niye pazartesi değil?
Hocam pazar günü Fenerbahçe'nin maçını koyuyor federasyon. Sordum ben.
Bir dakika.
Niye böyle yaptınız? Pazar günü Fenerbahçe oynuyor diye.
Neyi?
Pazar günü Fenerbahçe lig maçı oynuyor diye pazartesine kaydırmışlar derbiyi.
Osmanlı bir şey takım değil ki, derbi değil ki. Osmanlı'yı da pazar günü, yani Fenerbahçe pazar akşamı oynarken Osmanlı oynayamayacak mı?
İşte ondan dolayı orada sıkışıklık oluyordu. Mesela şöyle mi?
Osmanlı bu hafta kimle oynuyor?
Başakşehir'le.
He?
Başakşehir.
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 Güzel. Tamam.
Çok önemli maç.
Başakşehir'le.
Tamam. Başakşehir'de şampiyonluk adayı.
Evet.
Evet.
O zaman niye mesela Osmanlı Başakşehir maçı?
Saat 16'da bir de hocam.
Güzel. Niye Osmanlı Başakşehir maçını da Osmanlı Başakşehir pazartesi oynatmıyorsun 16'da?
Pazartesi. O ayrı. O ayrı tartışırım.
Bak şimdi.
O tamam.
Bunlar şimdi söyleyeyim.
Onda ayrı tartışırım.
Doğru. Kardeşim. Curling var bak, curling.
O farklı.
Bak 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 bak. Futbol Federasyonu'ndaki bazı insanlar zaman zaman böyle maç olayları, zaman zaman hakem manipülasyonları. O da var. Beşiktaş'ın önünü açıyorlar. Bu demek değil ki Beşiktaş ha bir dakika ya, müsaade et.
Onu da ilave yap tabii arkadan. Tabii hemen onu da arkasına koy. Bu demek değil ki tabii onu da koy yani.
Müsaade et. Kadro kalitesi, oynanan oyun, dayanışma, hoca, yapılan transferlere baktığım vakit Beşiktaş Türkiye karmasının üzerinde.
Tabii.
Bütün Türkiye karmasının üzerinde.
Bravo. Bravo.
Ya bak gördün. Fener bir tane Ukrayna'da adam getirdi. Ötekisi Babel'i getirdi abi.
Bravo hocam.
Kim Ukrayna'da gelen adamı yolda görseniz tanır mısınız?
Doğru. Doğru. Yok hocam tanımam ya.
Babel'i getirdi.
İsmini bile becerip söyleyemiyorum.
Ha.
Baba.
Bir tane PAOK'tan gönderilmiş bir tane adam getirdi.
Hocam.
Ötekisi başkasını aldı kardeşim.
Hocam bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi burada tabii evet Beşiktaş takımı yani pazar günü oynansa pazar günü de oynayacak bunu. Ayrı oynamıyorum demeyecek.
Kolayı var.
Federasyon
Kolayı var. Fenerbahçe'yle pazar oynat. 3 nasıl bu hafta oynattın? 3'te Fener.
hocam Fenerbahçe pazar oynuyor.
Ya Galatasaray'la pazar akşam 19'da oynat.
Derbiyi.
Evet.
Hocam gündüzlüğün o zaman Osmanlı var, bilmem şey var.
Bir dakika, bu pazar yok muydu? Osmanlı saat 16'da oynadı.
Tamam.
Evet, dünden bahsediyorum. Fenerbahçe 15'te oynadı.
Aynı anda hepsini diyorsun.
Beşiktaş'ta 19'da oynadı.
Aynı anda hepsini oynatıyorsun.
Oynatıyorsun, ne var?
Ya bunda bir anormallik yok hocam.
Çok büyük anormallik var.
Yani hayır, Galatasaray'ın bir şey söyleyeyim. Ha şimdi Galatasaray'ın arkadan sonra bir maçı yok. Bunda bir anormallik yok.
O anlamda değil.
Sen sadece burada Beşiktaş'ı bir gün fazla dinlendiriyorsun.
Sinan, ben Galatasaray'ın hocası olsam Beşiktaş zaten tempolu takım, güçlü takım.
Beşiktaş'ı bir gün fazla mı dinlendiriyorsun diyor.
Tabii dinlenmesin abi. Yorgun gelsin.
Onu diyorsun sen.
Bir gün eksik gelsin. Yani yorulma, bir gün eksik yorgun gelsin.
Peki Galatasaray hocam bak hocam bir şey söyleyeceğim sana bak. Galatasaray hiç oynamıyor hafta içi. Hani Galatasaray hiç oynamıyor.
Ya
Cumartesi, pazar, pazartesi.
Yani Beşiktaş bir gün fazla dinlendi diye.
sorun şu var.
Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi,
Ben burada vahşi
Tamam.
pazar, pazartesi. 9 gün.
kapitalizmden bahsediyorum.
Aynen.
Hocam ben
Sen perşembe oyna, pazar karşıma gel.
de
Azıcık yorgun olursun.
sana yumuşak kapitalizmden bahsediyorum.
Evet.
Pazartesi daha önce oynanmış <laughs> örnekleri var. Pazartesi oynanmasında bir sıkıntı yoktur. O zaman Galatasaray'a mı kıyak yapıldı geçen sene?
Detayı hatırlayamadığım için geçen yıl.
Ben hatırlıyorum.
Ha şimdi bak, diğer ikisinin ne zaman maçı vardı, ne vardı, ne oldu bilmiyorum şu anda detayı.
Geçen de Galatasaray'ın maçı vardı. Evet.
Evet.
Ama baktığım vakit burada Beşiktaş'a zaten sezon başından beri hakemler tarafından curling muamelesi uygulanıyor.
Hocam geçen de Galatasaray'ın vardı.
Paspas. Ama bakın bunu söylerken şunu da söylüyorum.
Curling gibi göstersenize.
Sakın gaz almak için söylemiyorum. Beşiktaş kadro kalitesi, dayanışması, taraftarı, yönetimiyle şampiyonluğu fersa, fersa, fersa hak ediyor.
Hmm.
Ama bütün bunlar sezon başından beri belli oranda hakem desteğini ve bu son olayda da ince kanamadır bunun adı.
O gerçeği de unutmayalım diyorsun.
Bunun üzerine ben kitap yazarım. Tamam. Bu kıyaklara ihtiyacı yok ki Beşiktaş'ın. İşte bak paspaslıyorlar. Çok kaysın çabuk gelsin diye.
Hocam hatırlayalım. Galatasaray'ın UEFA Kupası aldığı dönemlerde bile bazı lig maçları falan ertelendi bile.
Konuşsana Ertem. Ya lafım yok.
Yapmayın. Yani şimdi hayır, bu da aynı hocam ya.
Aynı şey değil ama bak bu ne diyorum.
Ne var yani Beşiktaş'ın maçı?
Şunu söyleyeyim. Diyelim ki Beşiktaş, bir dakika, Beşiktaş, Fenerbahçe veya Osmanlı'dan biri veya ikisi veya üçü yarı finale çıktılar.
Ya pazarda oynar Beşiktaş, ne olacak ya? Evet. Evet.
Ulan bir yere gidiyorlar. Yarı finalin rövanşı örnek.
Tamam.
Fenerbahçe
Ertem resim versinler ya. Fotoğraf çok istiyorlar ya.
Manchester United'la tekrar denk geldiler. Yarı final oynuyorlar. Oradaki maç 1-1 bitmiş. Burada Perşembe günü Fenerbahçe Manchester United yarı finali var. Tamam.
Evet.
Kazanırsa Fenerbahçe finale çıkacak. Ben burada bayrağı alırım. Federasyon pazar günkü Fenerbahçe'nin maçını iptal ettiririm.
Tamam ayrı. Yani şimdi
Ey Aziz Yıldırım, pafla çık, pufla çık. Çünkü final bir kere gelir. O bildiği Avrupa olayı başka.
yani tamam da hocam yani burada yani Beşiktaş bir gün fazla dinlenecek diye bu kıyak değildir ya. Ne olacak yani?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Galatasaray hafta içi hiç oynamıyor.
Ben sana dürüst bir şey söyleyeyim mi? Bunu niye yaptılar biliyor musun?
Evet.
Beşiktaşlı yavrularımız bir gün daha dinlensin. Bir.
Evet.
İki, pazartesi oynatırsak o stat 40 olacağına 20 bin olsun.
Yani Beşiktaş'ı Futbol Federasyonu seviyor, Galatasaray'ı sevmiyor.
Curling, curling.
Curling ne ya?
Bak.
Ya bırak hocam yemişim curling'i ya.
Bak.
Aslan gibi oynayan Beşiktaş var. Curlingler, mörlingler var.
Lafım yok. Aa bak, hakkımı yeme.
Aa bırak Allah aşkına ya.
Hakkımı yeme. Ben Beşiktaş oynamıyor falan demiyorum.
Pazar oynasan olur, pazartesi Pazar oynasan olur.
Senin hakkını yiyen senin canını yesin.
Pazar oynasan olur, pazartesi oynasan olur.
Anlarım
Yemişim curling'i.
Galatasaray 4.
dünyada.
yıldızı taktığı sezon 3 Mart'ta 2013'te 3 Mart 2013'te Galatasaray Başakşehir'i 2-0 yeniyor.
Evet. Evet. Evet.
Sonra 3 Nisan'da Real Madrid'e 3-0 yeniliyor. Real Madrid maçından dönüyor 3 gün sonra 6 Nisan'da Mersin İdman Yurdu'yla oynuyor.
Evet. Evet, ne var bunda?